Merhaba, Mutfakta Bir Mimar kanalına hoş geldiniz. Bugün üzeri nar gibi kızarmış, pastanedeki lezzeti aratmayan fırında sütlaç tarifiyle karşınızdayım. Malzemelerimiz: 1 litre süt, 1 su bardağı toz şeker, 2 yemek kaşığı mısır nişastası, 1 çay bardağı pirinç, 1 paket vanilya ve 1 adet yumurta sarısı. İlk olarak tenceremizi 4 su bardağı soğuk su ile dolduruyoruz. Yıkadığımız pirinçleri de ilave edip, bakın burası çok önemli, dibine yapışmaması için sık aralıklarla karıştırıyoruz. Çünkü ben ilk sütlaç yaptığımda gayet güzel böyle ocağın üstünde bırakıp gitmiştim. Sonra ne oldu? Tabii dibinde hepsi. Neyse, pirinçler böyle ne çok yumuşak ne de tıkır tıkır olacak kıvama gelene kadar pişiriyoruz. Ama sürekli karıştırarak. Tenceremizdeki su köpürmeye başladığında şey videosu geldi aklıma. Beni en çok çeken şey motorun yaptığı dalga köpürtmesi diye ağlayan çocuk. Neyse, biz de tenceremizde kaynayan suyumuzun köpürmesiyle mutlu oluyoruz ve bu şekilde pirinçlerimizin piştiğini anlıyoruz. Tatlımızın böyle en cafcaflı aşamalarından biri bitti. Kazasız belasız çıktık bu işten. Şimdi 1 litre sütü bir tencerenin içerisine alıyoruz ve üzerine toz şekerimizi ilave edip toz şeker eriyinceye kadar karıştırıyoruz. Bu arada yapmamı istediğiniz bir tarif olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Daha önce yapmadığım bir tarifse eğer ve ben bunu denerim. Yapamazsam da yine de videosunu atarım. Evet, hala karıştırıyoruz ve bu kısmı çok uzattığımı şimdi fark ettim. Kusura bakmayın ama bitti. Bitti valla. <laughs> Nişastamızı suda çözebilmek için, evet yine yaptım yapacağımı. Hayır, sen niye tencerenin üstünde yaparsın ki bu işi? Neyse, suda çözebilmek için yaklaşık 3 yemek kaşığı suyumuzu nişastanın üzerine döküyoruz. Ve nişastamız iyice eriyene kadar karıştırıyoruz. Nişastamız iyice eriyince sütümüzden de 2 kaşık içerisine ilave edip 1-2 kere karıştırdıktan sonra sütlü karışımımızın içerisi, sütlü karışımımız neyse, sütümüzün içerisine yavaş yavaş ilave edip karıştırıyoruz. Bu aşamada nişastayı ilave ederken bir yandan da hızlı hızlı karıştıralım ki birden koyulaşacağı için dibi yapışmasın. Sonra tatlımız bu kadar uğraştık mahvolmasın.
Eğer bu tatlıyı tek başınıza yapıyorsanız sütümüz koyulaştığı zaman son gücünüzle o tencereyi kaldırıp haşladığımız pirinçleri içerisine döküyoruz ve karıştırma işlemine devam ediyoruz. Aslında o pirinçleri küçük bir kaseye de alabilirmişiz ama işte kendimi uğraştırmayı seviyorum ben. Pirinçler böyle sütün içinde birbirinden ayrılıp bağımsızlığını ilan edince içerisine vanilyamızı ilave ediyoruz. İşte geldik en can alıcı noktaya. Bir kasenin içerisinde yumurta sarısını çırptıktan sonra tatlımızdan bir kepçe içerisine alıp biraz çırpıp tatlımızın içerisine döküyoruz ve karıştırıyoruz. İşte tatlımızın nar gibi kızarmasını sağlayan o püf noktası. Tatlımızın kıvamı aynı böyle kaplara doldururkenki gibi hafif akışkan olmalıdır. Ben güveç kullandım ama evinizde güveç olmayabilir. O yüzden seramik kaplarda da pişirebilirsiniz. Kaplarımızı fırın tepsisine yerleştirdikten sonra kapların yaklaşık yarısına gelecek kadar tepsimize soğuk suyumuzu dolduruyoruz. Önceden ısıttığım 200 derecelik fırınımda benim 15-20 dakikada üzerleri kızardı. Ama sizin fırınınız bu işlemi daha çabuk yapabilir. Bu yüzden baktınız üzerleri kızardı, hop fırından çıkartabilirsiniz ve tatlımız hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz abone olup farklı tariflerimde buluşabilmemiz için zile basarsanız çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.